Muzaffer Döner, 61 yaşındaki adam, ben artık bir sosyal medya fenomeniyim deyip 47 yıldır evli olduğu eşini terk etmişti. Döner yaptıklarına ve söylediklerine pişman olmuş olacak ki eşinden af diledi. Karı koca Esra Erol'da bir araya geldi ve merakla beklenen o buluşmada bakın neler yaşandı.
Fenomen Muzaffer amca.
Benim 3000 4000 tane takipçim var. Ben TİkTok fenomeniyim.
Tek celsede boşanmaya geldim.
İçiniz biraz sızlıyor mu?
Hiç sızlamıyor.
Fenomenlik uğruna 47 yılı unuttu, zehir zemberek sözleriyle eşini hastanelik etti.
Daha o benim ekmeğimi yiyemez, yüzüme bakamaz, suyumu içemez.
Hastanede.
Evet.
Hasta.
Hatasını fark edince de aşka geldi, karısından af diledi. Yarım asırlık evlilikte artık ikinci bahar başladı.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
O eli sımsıkı tutun, bırakmayın.
Bu eli zaten bırakmıyorum Hülya Hanım, bak bırakmıyorum.
İddia o ki Songül Döner 61 yaşındaki eşi tarafından TİkTok fenomenliği uğruna terk edildi.
47 yıllık evliliğimi kurtarmak istiyorum diyen Songül Döner'in kendisiydi.
64 yaşındaki kadın önce eşinin ihanetiyle,
Aşkım dedim bebeğim. Neredesin dedim. Aşkım ne dedi? Aşk yaşıyorum buradayım dedi. Dur dedi sana
Böyle bir şey söylediniz mi?
Ulan yaşamadım emme yaşayacağım lan.
Sonra da zehir zemberek sözleriyle sarsıldı.
Ben de bir erkeğim ya, erkeğim.
Ya şimdi affedersiniz, erkeksiniz de nefsinize sahip çıkarsınız.
Orayı
Benim takipçilerim bana gelirken ne diyor biliyor musun?
Ha.
Helal olsun diyor, seni takdir ettik diyorlar.
Daha o benim ekmeğimi yiyemez, yüzüme bakamaz, suyumu içemez.
Ne yaptı sana? 47 yılım bitti.
Çok geçmedi Muzaffer Döner bu kez stüdyoya rest çekmek için değil, af dilemek için geldi.
48 yıl bitti, ne yapacağım deyince çok üzüldüm. Maviş gözlümü elinden tutup evime alıp götürmek istiyorum.
Songül teyze bugün bizimle değil çünkü Songül teyze hasta.
Songül Döner ise hasta yatağında eşinin özürlerine kayıtsız kalamadı.
Songül teyze iyileşti ve şimdi stüdyomuzda.
Çok çok geçmiş olsun maviş gözlüm.
Değdi mi?
Tamam değmedi, özür dilerim. Çiçek solar gider ama maviş gözlüm sen solmaz.
Acı günlerin ardından mutlu son geldi. Döner çifti stüdyoya el ele geldi.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm.
Mutlu musun?
Mutluyum. Aklı başına gelmiş inşallah.
O eli sımsıkı tutun, bırakmayın.
Bu eli zaten bırakmıyorum Hülya Hanım, bak bırakmıyorum. Bu el daha bırakılmaz.
İnşallah.